Zaman değişti. Mesafeler artık çok daha kısa. Vakit, din, dil, ırk ayırt etmeksizin gönülleri buluşturmanın vakti.
Türkçe benim hayallerimin anahtarıdır.
Vakit, yarınlar için sevgi köprüleri inşa etmenin vakti.
Gelin, tanış olalım.
İşi kolay.
Kılalım.
Sevelim. Sevilelim. Dünya.
Kimseye.
Kalmaz.
Anladım ki Türkçeden başka kendimi hiçbir dilde ifade edemeyeceğimi anladım.
Dünya Türkçe konuşuyor. Dünya Türkçe şarkılar söylüyor.
Sevdamız bir melek.
Dünya Türkçe öğreniyor.
Olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Türkçe öğrenince sanki yeni bir pencere açıldı.
Tanımanın, anlamanın, sevginin dili Türkçe artık dünyanın her yerinde. Yurt dışında kırk beş kültür merkezi bulunan Yunus Emre Enstitüsü, Türkiye'yi, Türk dilini ve kültürünü tanıtmak, diğer ülkelerle kültürel alışverişi arttırıp dostluğu geliştirmek amacıyla faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor.
Teşekkürler.
İşte bu faaliyetlerin en önemli halkası bu yıl yedincisi gerçekleştirilen Türkçe Yaz Okulu.
Bence e, Türkiye çok modern bir ülke.
Ve ben kazandığım çok güzel Türkçenin zekatını ödemeye hazırım. Daha çok öğreneyim çünkü o bereket verin.
Türkçe dünyanın her yerinde.
Türkçeyi öğrenmek Türkiye'de daha güzelmiş. Türkiye'yi yaşıyorum.
Onlar kendilerini Türkçe sevdalısı olarak tanıtıyorlar. Farklı bir dil öğrenmek için başlayan yolculuk kısa zamanda Türkiye'ye ve Türk insanına hayranlığa dönüşmüş.
Bence İstanbul dünyanın en güzel şehri.
Türkçeyi Türkiye'de öğrenme imkanı sunan yaz okuluna katılma fırsatını kaçırmamışlar.
İsim Muhammed Yasir. Ben Hindistan'dan geldim. Türk dili yani öğrenirken ben ben kendim yani içinden iyi hissediyordum. Ben aslında Türk Dili ve Edebiyat bölümünde profesör olmak istiyorum.
Yunus Emre Enstitüsü tarafından organize edilen Türkçe Yaz Okulu programı kapsamında kırk altı ülkeden beş yüz kırk yabancı öğrenci geldi ülkemize. on altı farklı şehirde ve yirmi üniversitede eğitim gördüler. Ancak bu basit bir dil eğitimi olmadı onlar için. Hayatları boyunca unutamayacakları günler yaşadılar.
Merhaba, benim adım Akılbek. Kırgızistan'dan geldim buraya. Türk kültürünü daha yakından tanımak için Türkçe öğrenmeye başladım. Türkçe öğrendikçe Türkçeyi çok sevdim.
Düşünüyorum ki yaz okulu bana yardım edebilir. Türkiye'yi çok seviyorum. Çünkü burada insanlar e, çok sempatik. E, her zaman yardım e, ediyor ve çok neşeli bir insan. Bence e, Türkiye çok modern bir e, ülke.
Kimi hayatında ilk kez horon tepti. Kimi ilk kez tadına baktığı İskender için ateşin karşısına geçti.
Güzel ve lezzetli İskender kebap.
Galata Kulesi'nden İstanbul'un güzelliğine şahit olmak, gövde oyununun inceliklerini keşfetmek, Ebru sanatının eşsiz dünyasına adım atmak onlar için paha biçilmez bir deneyim oldu. Tanıdılar, anladılar, sevdiler.
Merhaba, ben size bir sözü söylemek istiyorum. O sözü aslında beni bur- buraya getirdi. Onu Mevlana söyledi. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler.
Havadan, denizden, karadan düştüler yola. Gün geldi, Türkiye'nin destansı kurtuluş mücadelesinin en önemli tanığı olan Çanakkale şehitliğini gezdiler. Gün geldi, sahilde yaktıkları ateşin etrafında Türkçe şarkılar söylediler. Ana vatanından binlerce kilometre uzakta, asırlara meydan okuyan camilerde secdeye varmanın huzurunu yaşayan da vardı, Meryem Ana evinde hacı olmanın heyecanını taşıyan da.
Yunus Emre'nin sözlerinde saklı sevgi ve hoşgörü iklimi dünyanın dört bir yanından gelen beş yüz kırk gencin yüreklerinde kök saldı bir aydan daha kısa sürede.
Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Selam ve rahmetullah. Ahlan ve sahlan. Ali Bey. Tabii. Hemen sıcak sıcak. Hem de özel. Isır bakayım hele, sıcak mı? Isır bakayım. Oo. Sıcak mı? İyi, afiyet olsun. Bizden. Şirketten. Afiyet olsun.
Ee, bir gün sokakta yürürken, eve dönerken e, yerde satılan kitaplara rastladım. O bir kitabın üzerindeki e, okuduğum bir e, cümle çok beni etkiledi. Tabii Farsçaydı. Tora dust daram ço nanu nemek. Onun Nazım Hikmet'e ait olduğunu öğrendim. Tam çevirisi böyle oluyor. Seni seviyorum, ekmeği tuza banıp yer gibi. Ve e, o Türkçedeki zenginliği, edebiyatla ilgili o kökü, zenginliği anladım. Türkçe öğrenmeye karar verdim. Kazandığın her şeyin bir zekatı var. Ve ben kazandığım çok güzel Türkçenin zekatını ödemeye hazırım. Daha çok öğreneyim çünkü o bereket verir. Türkiye ve Türkçe'ye ilgili o sevgi yüreğimde bir fidan gibi büyümeye başlayıp umarım bir gün büyük bir ağaç olur. Onun gölgesinde ben oturup çok zevk, keyif alırım.
Hepsinin yeni bir görevi vardı artık. Türkiye'nin gönüllü kültür elçisiydi onlar. dört Ağustos'ta yola çıkan Dostluk Tırı da on bir şehirde kültür elçileriyle buluştu. Yunus Emre Enstitüsü bünyesinde yayın yapan Türkçenin Sesi Radyosu, Dostluk Tırı'nda Kültür Geceleri isimli program dizisi gerçekleştirdi. Takvimler yirmi yedi Ağustos'u gösterdiğinde geleneksel hale gelen Türkçe Bayramı için yürekler İstanbul'da atacak ve Türkçe Yaz Okulu'nun öğrencileri tüm dünyaya Türkçe seslenecek bir kez daha.
Türkiye, canım benim. Her şey için çok memnun oldum. Allah Türkiye'yi korusun.
Türkçe artık gizli gündemi ihanet olanların arkasına saklandığı bir maske değil.
iki bin dokuz yılından bu yana Yunus Emre Enstitüsü'nün kurduğu dostluk köprüleriyle Türkçe dünyanın artık her yerinde. Farklı kıtalardan her yıl binlerce genç Türkçeyi Türkiye'de öğrenmek için ülkemize geliyor. Türkçe gelecekte de sevginin, barışın ve hoşgörünün dili olmaya devam edecek.
Dünya Türkiye'de.
Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz.